Şekildeki metal çubuk K ucundan ısıtıldığında bu uçtaki moleküllerin titreşim enerjisi artar ve bu moleküller enerjiyi komşu moleküllere iletir. Enerji bu şekilde iletilir. Enerjinin bu şekilde iletilmesi bir. İletkenin komşu atomlar arasındaki mesafenin küçük ve bağların kuvvetli olması. Arkadaşlar e, moleküller bu şekilde ısıyı birbirine daha iyi aktarır. iki. İletkenin yapısında bol miktarda serbest elektron bulunması. Arkadaşlar serbest elektronlar iletkenliği artırır. üç. İletkenin iki ucu arasında sıcaklık farkı olması. Bu şekilde arkadaşlar zaten ısı enerjisi sıcaktan soğuğa doğru aktarılır. Bu ifademiz de doğrudur. Bunlardan hangileriyle ilgilidir diyor bize. O halde doğru cevap E olur. Teknolojik gelişmelerin cam sanayinde de yansımaları olmuştur. Bu şekilde ısı yalıtımlı camlar üretilmiştir. Bu camlarda ısı yalıtımı iki cam arasına ısı iletim katsayısı <clears throat> havanınkinden ısı iletim katsayısı çok küçük olan hava bırakılarak sağlanmıştır. Isının bu şekilde bir ışıma, iki iletim, üç konveksiyon yollarından hangisiyle yayılması engellenmiştir? Arkadaşlar bu yüzeyler arasındaki ısı iletimi, burada ısı iletim katsayısı çok düşük olan hava ile sağlandığından dolayı, ısı yalıtımı hava ile sağlandığından dolayı bunların arasında hava konulmasının sebebi ısının iletim yoluyla kaybını önlemektir. O halde doğru cevap B'dir. Su dolu bir kap alt tarafından ısıtıldığında suyun üst kısmında da sıcaklığın arttığı gözlenir. Isı enerjisinin suyun alt tarafından üst tarafına doğru e, taşınması. Arkadaşlar bu şekilde e, alt tarafı ısıttığımızda sıvı molekülleri konveksiyonel hareket yaparak ısı enerjisini alt taraftan üst tarafa taşımış olur. O halde burada ısı konveksiyon yoluyla iletilmiş olur. Yukarıdakilerden hangileri ısı enerjisinin yalıtımı için yapılır? bir. Binaların dış cephelerinin strafor ile kaplanması. Evet, buna mantolama diyoruz arkadaşlar. Bu ısı yalıtımı için yapılır. iki. Yazın açık renkli elbiselerin tercih edilmesi. Arkadaşlar bu ısıyı e, elbiselerimizin ısıyı yansıtmasıyla ilgilidir. üç. Pencerelerin arasında hava bulunan çift camdan yapılması. Yine bu da ısı yalıtımı ile ilgilidir. Doğru cevap bir ve üçtür. Bir ortamdaki hissedilen sıcaklık termometre ile ölçülen sıcaklık değerinden farklı olabilir. Arkadaşlar buna hissedilen sıcaklık diyoruz zaten. Hissedilen sıcaklığı havadaki nem oranı, Ortamın iklim özellikleri, giysilerin ısı direnci arkadaşlar hangileri etkiler diye soruyor bize. Hissedilen sıcaklığın en önemli faktörü havadaki nemdir arkadaşlar. Bunun yanında ortamın iklim özellikleri, havanın rüzgarlı olup olmaması, bunlar da hissedilen sıcaklığı etkiler. Aynı şekilde giydiğimiz elbiseler kalın ve ısı yalıtımı iyi ise yine ısı kaybımız az olur ve hissedilen sıcaklık, hissettiğimiz sıcaklık daha yüksek olur. Bu durumda doğru cevap E olur. sıfır Kelvin sıcaklığın üzerindeki bütün maddelerin atomları titreşim hareketi yapar. Titreşim hareketi yapan elektrikle yüklü cisimler çevresine ışık dalgası yayar. Bu ışık dalgalarını soğuran cisimler enerjiyi absorbe eder. Isının bu şekilde iletilmesine ışıma yolu ile iletim denir. Buna göre bir. Güneşin dünyayı ısıtması. Arkadaşlar güneşten dünyamıza ısı ışık dalgaları ile ulaşır. iki. Kalorifer radyatörlerinin çevresini ısıtması. Yine kalorifer radyatörleri çevresini ışıma yoluyla ısıtır. üç. Ocağın üzerindeki tencerenin saplarının ısınması. Arkadaşlar bu ise e, iletim yoluyla e, gerçekleşir. Durumlarından hangilerinde ısı enerjisi ışıma e, yoluyla yayılır? Demek ki bir ve iki ışıma yoluyla gerçekleşir. Dünyamız geceleri soğurken gündüzleri ısınır. Güneşten gelen yüksek enerjili ışınlar atmosferden geçerek yeryüzüne ulaşır. Yeryüzü bu ışınları soğurur ve ısınır. Bu sırada dünya da aynı şekilde ışıma yapar. Atmosfer yüksek enerjili ışınları geçirirken düşük enerjili ışınları geçirmez ve dünyanın yaptığı ışıma atmosferi terk edemez. Bu ışınlar sayesinde dünya gereğinden çok ısınır. Bu şekilde oluşan küresel ısınmayı engelleyebilmek için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Arkadaşlar burada bize e, atmosferde e, sera etkisinin oluşması ve bu şekilde ısınma dediğimizde e, küresel ısınma oluyor. Sera etkisinin küresel ısınmaya etkisi bize verilmiş. O halde e, sera, e, küresel ısınmaya karşı aşağıdaki önlemlerden hangisi alınabilir diye soruluyor bize. Atmosfere sera etkisi yapan gaz salınımının azaltılması sera etkisine karşı alınabilecek önlemlerdendir arkadaşlar. Doğru cevabımız A'dır. Şekildeki duvarın K L yüzeylerindeki sıcaklıklar sabit ve sırasıyla T K T L'dir. T K büyük T L olduğuna göre birim zamanda duvarın K yüzeyinden L yüzeyine aktarılan ısı enerjisi aşağıdakilerden hangisine bağlı değildir? Arkadaşlar bir duvarın e, aktarmış olduğu ısı enerjisi duvarın kalınlığına, duvarın yüzey alanına, duvarın ısı iletim katsayısına ve iki ucu arasındaki sıcaklık farkına bağlıdır. Duvarın e, ısı sığasına bağlı değildir arkadaşlar. Isıcı yalıtılmış ve havası boşaltılmış. Evet. Bir kabın içine sıcaklıkları kırk derece ve yirmi derece Celsius olan X, Y cisimleri konuluyor. Yeterince beklendiğinde her iki cismin de sıcaklığının yirmi beş derece olduğu görülüyor.
Buna göre bir. Cisimler arasındaki ısı e, iletimi ışıma yoluyla gerçekleşmiştir. Arkadaşlar arada hava yok. O halde ısı ışıma yoluyla iletilebilir. iki. X'in ısı sığası Y'ninkinden daha küçüktür. Arkadaşlar burada X'in ısı sığasına M X, C X diyelim. kırk derece Celsius'tan yirmi beşe düştüğüne göre bunun sıcaklık değişimi on beştir. Bu da aynı şekilde M Y, C Y beş olarak yazılır. Buradan görüldüğü gibi X'in ısı sığasının Y'ninkine oranı arkadaşlar bir bölü üç olarak bulunur. Yani Y'nin ısı sığası X'inkinin üç katına eşittir. Bu da doğrudur. X'in verdiği ısı Y'nin aldığı ısıdan daha çoktur. Böyle bir şey olamaz. Enerji korunumlu olduğundan dolayı daima alınan ısı verilen ısıya eşittir.